Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlıyoruz. Şu anda ekranımda rastgele dünyalar var. Şu anda telefon tutacağı kullanmıyorum. Benim bir tane doğum günü hediyem var. Onu kullanıyorum. Robot. Bu benim ilk Minecraft videom çünkü parmaklarım gözükecek. Yüzümü göstermeyeceğim çünkü Minecraft çekeceğim. Ben da yeni dünya oluşturarak başlayacağım. Burada yeni dünya oluşturarak başlayacağım. 25 tane dünyam var. Hayatta kalma, zorluk normal. Tamam. Oluşturuyorum. Tamam, okey. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu benim birinci bölümüm. İlk videom yani. İlk videom değil, Minecraft'ın ilk videosu. Minecraft'ı çektiğim ilk video. Benim ilk videom Lego arabamı bozuyorum. Şurada bir yüklenmedi. Dondu mu? Ha, tamam, yükleniyor. Telefon tutucu denedim, olmadı yani. <laughs> Çok zorlandım. En sonunda da bu oldu. Yani inşallah bu da yükleyebileceğim bir seviyede olur. Allah'ım, ne oluyor lan? İlkten de olmaz ya. Suyun içinde doğdum. Adada mı doğdum? Adada da Allah. Ya. <laughs> Adam mı? Ya ne biçim bir şans bu ya. Neyse ben ağaç keseyim. Burada bir başlangıcımızı yapalım bari. Sonra bir tekne yapıp gideriz. Bir tane batık gemi gördüm. Ona bir inmeyi deneyeceğim. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Bu benim ilk videom. Normalde Edition diye bir şey var. Eğitim sürümü. Ben onda oynayacaktım. iPad'imin şarjı yokmuş. Bu ağaç bitene kadar kazacağım. Tamam yeter.
Bu değil bu. Bir tane kazma. Tamamdır. Hemen burada taş devrine geçip bir tane gemi yapıp gideceğim buradan. Batığı falan önemsemiyorum şu an. <laughs> Şansıma tüküreceğim, ilk video çok sıkıcı. <clears throat> Kim böyle bir yerde doğmak ister ki? İyi ki eski sürümlerde oynamıyorum ya. Git. Yani yeni bu ada bulmam saat sürebilir. Yunus sesi mi? Neyse. Ben hemen taş devrine geçip buradan gidiyorum. Fırın. Ne yapsam orada bir tane ağaç kazmak için. Çubuğum mu bitti? Evet, çubuğum bitmiş. Çubuk yapalım. Taşım da bitmiş. Taş da alalım. Buradan hemen gitmek istiyorum. Yoksa ikinci bölümde hiç iyi bir başlangıç yapamayacağım. Bir de gece olunca ne yapacağım ben? Suya mı atlayacağım? Zombiler yer. Koyun da yok. Orada yüzen bir şeyler var. Neyse de. Gece olunca burada kalmak istemiyorum. Çok sıkışık ve dar. Hemen bir tane de kazma yapalım. Bir tane de kılıç. Şimdi bir tane bot yapacağım. Bot yapmam gerekiyor. Onun adı neydi? Sandal mı? Şurada. Bir tane kürek. Kürek yapalım. Taş kürek olur mu? Ay, yanlış yere koydum. Dur, taş değil. Kürek. Şimdi bir tane bot yapayım. Buradan gidiyorum. Şunu alalım. Fırın yaptım değil mi ben? Odun yakarım. Yemek alayım. Kılıç. Aa, benim şarjım azdı. Neyse. 5 mi? Arkadaşlar bu bölüm gittiği kadar yapacağız. Tablet mi? Şu anda ekranda gitti. Ben bir şunu harbi 5 kalmış. Yeter.
Buradan hemen olabildiğince hızlı bir şekilde gitmek istiyorum. Crafting'im nerede benim? Şurada. Değil, neyse. Hangisi daha fazla veriyor bu? Bunlar pişince buradan gideceğim. Anında. Al bunu. Bu pişsin burada, biz de o sırada crafting'imi arayacağım. Bir dakika. Crafting'im elimde benim. <laughs> Ne yapmam gerekir ki başka? Deri zırh. En azından buradan bir göğüslük yapıp gitsek. Deri ama. İnek yok mu inek? İnek yok mu? Cidden mi? İki inek falan öldürdüm herhalde ben. İki inek. Bakayım. Ha, bitmiş. Bunları da alıp buradan gidiyorum ben. Dur, yakıtım abi. Belki lazım olur. Biraz da odun kasıp gideceğim. Dur. Ben 1.19'da oynuyorum değil mi? Aa, keşke sandıklı bot yapsaydım. Bir dakika. Eşyalar. Bu buraya. Bir dakika. O oraya değil. Bu buraya. Bu da buraya. Şunu şuraya koyup şuraya da bir tane sandık. Olur mu acaba? Bu buraya. Bu da buraya. İşte bu be. Tamamdır. Eşyalarımı şimdi ona koyacağım. İnşallah iyi bir başlangıç yapmış. Allah. İstemiyorum.
Tekneden in. Sandığımı neden açamıyorum ben? Bir dakika, ben sandığımı nasıl açacağım? Tekneye bin. Tekneden in. Şöyle yapınca falan mı? Dur. Cidden mi? Ben bunu bulamadım ya. Tıklayınca açılması lazım. Ama nasıl ya? Sandıklı tekne değil mi? Bir dakika, biraz yap. Aç. Ha, tamam. Bir dakika. Ha. Hayır. Tekne, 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 tekne. Ya ciddi mi ya? Ya bir dakika. Bunlar küçük tepeler mi, gerçekten bir çöl mü burası? Bir dakika. Bu ciddi mi lan? Evet, ciddi ciddi yani. Lan. Hı. Hı. İki önüme baksaydım buluyormuşum ya. Tekneden in. İn. Aç. Tekneden in.
Aç. Ben açmak istiyorum. Çık şuraya. Bir dakika. Aç. Aç. Al bunların hepsini al. Cidden mi ya? Dur ben acıktım. Şunları da alayım. Yiyeyim biraz yemek. Oo, bayağı acıkmışım. <clears throat> Kaç. Dur ben eğiliyorum. Ne vurdu bana? Zombi falan mı? Yok artık ya. Teknemi çaldı. Neyse artık. Burada bir ağacın üstüne çıkıp beklemeliyim ben galiba. Böyle yanında sayılıp gitsem bana saldırır mı? Onu hiç saldırır. Ölürsem söverim. Ben yukarı çıkıyorum. Bir dakika. Burası. Zombi mi geğirdi az önce? Hayır. Bu hiç iyi olmadı. Ben birinci bölümde arkadaşlar hiç iyi bir başlangıç yapamadım. Biraz sıkıcı da oldu bana göre. Ben birinci bölümü burada bitireyim. Şunu şöyle buraya koyuyorum. Telefonda alıyorum. Hadi hepinize bay bay. Ben bunu bir izleyip kontrol ediyorum.